Yolculuğumuz Azerbaycan'ın Balaxani kasabası. Bakü şehrinin Sabuncu rayonunda şehir tipli bir kasaba diyebiliriz. Eskiden burada insanlar ekincilik, bağcılık, bostancılıkla uğraşırmış. bin sekiz yüz yetmiş sekiz yılında ise ilk boru hattı Balaxani'den geçiyor ve petroller Balaxani'den gönderiliyor. Balaxani'deyiz arkadaşlar. İlk defa böyle bir şey görüyorum. Karabağ halıları, Küba halıları, yani böyle Azerbaycan'daki bütün halıların belki de burada eseri var değil mi şu an taşların üzerinde?
Yəni bəli, bəli, həmin o əsərlərdən burada nümunələr var.
Evet.
Uzun zaman öncesinden böyle evlerdeki taşları almışlar. İşte bu şekilde şu an burada hala görüyoruz. Hemen size taşları gösterdikten sonra buradaki su kuyusunu da göstermek istiyorum. Yalnız gerçekten şöyle göstereyim size. Hani birazcık karanlık ama aşağı kadar ineceğiz. Size gösterelim.
on dördüncü asırda Şirvanşahlar emriyle yapılmış bir su ovdanı. Buradaki basamaklar Şirvanşahlar Sarayı ile aynı yapıda yapılmıştır. Yüksek merdivenlerden oluşmaktadır. Eskiden insanlar suları bu merdivenlerden aşağı inip kum hamamlarına taşırlarmış. Merdivenler kırk tane basamaktan oluşmaktadır.
Çok eskilerden Bakü'de su problemi olduğu için insanlar bu merdivenlerden inip işte bu kuyudan suları çıkartıp yukarıya götürüyormuş. Burayı da sizlere göstermiş olduk. Şimdi diğer yerlere doğru gidelim. Azerbaycan'daki ilk film Balaxani'de çekilmiş. dokuz yüz on beşte Neft ve Milyonlar Saltanatı olarak gösterime çıkmış. İşte burada da kameramızı görüyoruz. Hemen böyle şehir merkezinde gerçekten çok güzel eserler görüyorum. Çok güzel yapılar görüyorum.
bin dokuz yüz on beş yılında tanınmış petrol sanayicileri olan Pirona kardeşler Bakü'de Filma Anonim Şirketi kurdular. bin dokuz yüz on beş bin dokuz yüz on altıda dernek birkaç uzun metrajlı filmin yanı sıra ilk Azerbaycan uzun metrajlı filmini çekiyor. Azerbaycan'daki ilk sessiz film olan Petrolün ve Milyonların Krallığı'nda iki dilde yazılmıştır. Azerbaycan dili ve Rusça. Film yirminci yüzyılın başlarında Petrol Bakü'nün hayatını, Bakü Müslüman milyonerlerin hayatlarını, petrol sahalarında en zor koşullarda yaşayan işçilerin zorluklarını anlatıyor.
İlk filmi simvolizə edən, bax görürsünüz ki, filmin lentidir.
Hmm.
O filmin əvvəllər kasetlərdə olurdu belə.
Hı hı.
Balaxani'de ilk film çekilmişti demiştik ya arkadaşlar. Şimdi tam böyle bir dizi çekiliyor. Onun üzerine geldik. İşte oyuncularımız burada. Şeymiş dizinin adı Düğün Maceraları.
Böyle dizi çekiyorlar. Düğün maceralarıymış.
Böyle şıkır şıkır giyinmişler.
Seren, sen de <laughs> biliyorsun yani oynadın.
Eskiden Balaxani'de bütün evler işte bu şekilde yapılıyormuş. Hatta burada gördüğünüz bütün bitkiler ise Balaxani'de yetişiyormuş.
Bakü'nün eski yerleşim yerlerinden birisidir burası. Bala yüksek, uzun, kıhana ise ev demektir. Kırsal nüfusun ana uğraşları ise geleneksel olarak tarım, bahçecilik, kavun yetiştiriciliği ve hayvancılıktı. Köyün eteklerinde, üzüm bağlarında üzüm çeşitleri de yetiştirilirdi. Köy bugüne kadar geleneksel yapısını korumayı başarmıştır. Evler yakın, dar sokaklar, geleneksel arka bahçeler ve mevcut mahalle sistemiyle ayırt edilir.
Bunu da öğrenmiş olduk.
bin dokuz yüz seksen dokuz yılından itibaren Yeni Balaxani adında bir yerleşim alanı oluşmaya başlamıştır. Yeni Balaxani, eski Balaxani'nin aksine on on beş metre genişliğinde paralel sokaklar şeklinde inşa edilmiştir.
Devlətə müraciət etdilər, köylərini böyle güzel şekilde yaptılar.
Hmm.
Ha, burası aslında ressamların olduğu bir köy aynı zamanda.
Ee, buradan çoklu rəssam çıxmış.
Çok ressam çıkmış.
Evet, çoklu rəssam çıxmış. Çok yaratıcı insanlar, Balaxanı köyünün insanları.
Hı hı.
Ee, sanat, evet, sanat, ədəbiyyat.
Hepsi sanatla, edebiyatla ilgilenmiş insanlar. Hı hı. Tebriz de öyleydi ya.
Evet, Tebriz'de de çok fazla şair vardı.
Tebriz'de de çok fazla şair vardı.
Ee, enstrümanla çok ilgileniyordu insanlar.
Evet, sanatla çok ilgililerdi Tebriz'deki insanlar. Hatta ben ilk gittiğimde gerçekten çok şaşırmıştım. Çünkü mesela yani bizim ülkemizde çok fazla sanatla ilgilenen insan var ama hani o kadar fazla yok yani. Her üç kişiden evet.
Evet, eskilerden çok daha fazla varmış tabii ki ama e, şu an e, zaman içerisinde bence azaldı diye düşünüyorum. Ama özellikle Tebriz'e gittiğimde şu an Azerbaycan'da yani gerçekten insanlar sanatla çok fazla uğraşıyorlar ki bu çok güzel bir şey bence.
Evet.
Ee, sanat və e, bizdə böyle söylerler, e, el işləri.
Hı hı.
E, onlar oturaq mədəniyyətin göstəricisidirlər
Evet.
Hmm.
və e, nerede e, zəngin mutfaq, sanat varsa o o yerin e, insanları oturaq insanlar olmuş.
Hı hı. O kadar zengin kültürü var.
Yəni onlar e, kışdan e, kışda yaylağa, yayla yani e, hayır, e, nasıl söylesem, antropogen,
Oturak ve çalışkan demek mi?
Hı hı.
yerli insanlar.
Ha, yerli
Hı hı.
Yəni oradan
insanlar.
Hı hı.
buradan gəlmə deyirlər.
Anladım.
Evet.
Onlar o yerə ait, o
Yani tamam buranın insanı.
Hı hı.
yerə ait insanlar.
Evet.
Onun, onun için söylerler ki, nereye gitseniz önce o yerlerin mutfağıyla maraqlanın.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Mutfaq eğer zenginse o yerin insanı, halkı demek ki zengin bir halk.
Hı hı. Evet.
Mutfak önemli.
Evet, çok önemli.
<laughs>
Yemek yemek için
<laughs> Yemek, evet.
Seviyoruz mutfağı.
<laughs>
Burayla ilgili böyle hani bahsettik ya böyle bir şiir falan. Bir okuyabilir misin Günel ablacığım?
Balaxanı ilə bağlı şiir.
Evet.
Ama bilmem.
Bilmez misin?
<laughs> Bilmem. Ama burada bakalım, görelim.
diyor şey e, Sabir'in bir şiirim var.
Sabirin şiirleri e, var. Sabirin bəhritəbilləri var. Gel ben <laughs> ben seni
Var, ey fələk. <laughs>
Hadi.
çekeyim, sen söyle.
Ağlıya ya inki dəcəllik edə bir tifl anası bu adları söyləsə filfövr edər övladını rahat və qalar əqli səlamət, başı çəkməz də məlamət. Budur əhval nisvan.
Budur hali müsəlman. Gərəkdir edə məhdud öz övladını insan. Sən amma hələ qanma, inanmırsan, inanma, fərəhlənəm əlindən. Utanmırsan, utanma. <laughs>
Sənin ola. Köç etmə gah ora, gah da ki bura. Yığışma kən, xan kəndinə erməni dığa. İlhamla Erdoğan Eroğlu erdi, İlhamın atası Ulu Önderdi.
Helal olsun.
Dünya aleminde tek bir denedi. Ata vəsiyyətini yerinə yetirdi. qırx dörd gün ərzində qələbə çaldı. Üç rəngli bayrağı Şuşaya saçdı. İlhamla Erdoğan Eroğlu erdi. İlhamın atası Ulu Önderdi.
Duvarlarda bir resim gördük ve dikkatimizi çekti. bin sekiz yüz yetmiş sekiz yılında ilk boru hattı buradan geçilmiş, sergilemişler bu şekilde buraya da.
bin dokuz yüz yetmişlerden itibaren Balaxani, Bakü'nün ana petrol üretim merkezlerinden biri olmaya başladı. bin sekiz yüz altmış dokuzda Balaxani'de ilk mekanik enjeksiyon kuyusu açıldı. Kuyudan petrol çok hızlı bir şekilde çıktı ve üç gün içinde kuyunun etrafını petrol gölüne çevirdi. bin sekiz yüz yetmiş üç bin sekiz yüz yetmiş sekizde Balaxani'de böyle güçlü kırk yedi petrol kuyusu açıldı.